Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir P U B G Mobile videosunda gerçekten şok olacağınız bir videoyla karşınızdayım dostlar. Çünkü bugün eğer ki sıfır U C'niz bile olsa dostlar, bakın yalan söylemiyorum.
<laughs> Ciddi misin?
Ama sadece bir tek bir şey var, onun olması lazım. Sıfır U C'niz bile olsa kaç destansı yapılır beyler? iki bin yapılır mı?
Kaç istiyorsun abi?
iki bin, on bin, beş bin, beş yüz destansı arkadaşlar. Artık sıfır U C'niz varken bile olabilirsiniz. <laughs> Yalan söylemiyorum, yemin ederim ki doğru söylüyorum. Yapamazsanız bak malım, o kadar söyleyeyim ve sıfır U C. Ama sadece küçük bir ayrıntı var dostlar. Oyundaki bir iteme, bir eşyaya sahip olmanız gerekiyor. Bunu göstereceğim ama ondan önce dostlar oyunda almadığımız destansları U C ile alacağız. Bunun konumuzla hiçbir ilgisi yok. Başta bahsettiğim konuyla hiçbir ilgisi yok dostlar. Onu zaten göstereceğim ama ondan önce bizim almadığımız şöyle bir destansı var. Var olan U C ile, bu destansı değil pardon, özür dilerim. Bu var dostlar almadığımız. Bu var. Bunu da almadık değil mi?
Evet.
Efendime söyleyeyim, başka buralarda var mı? Yok. Pagani'dekileri falan aldık. Sadece o ikisi var değil mi?
Evet.
Bunları alacağız dostlar ve bakın ne göstereceğim size. Geçen gün bedava U C alma yerini <laughs> göstermiştim ya. Orada beş kişi yapması gerekiyordu arkadaşlar. kırk kişi yapmış. Ve ben buradan bedava U C'mi şu anda alacağım. Umarım yani sizler de yaptırabilmişsinizdir. <laughs> Ben sağ olsun hani izleyicilerimiz olduğu için yaptırdım. <laughs> Anında bakın bedava U C beyler, yani sizin olmadığı için kıskanıyorsunuz.
Böyle hepimizin hakkına girmiştir. İnşallah altmış U C verir.
Oğlum bak kırk kişi yapmış, yani bu ne demek oluyor? Kaç hesabı yapıyordu? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş,
sekiz.
Beş abi. Sekiz.
otuz, otuz beş, kırk. sekiz hesabı fullleyebiliyordu benimki tek başına bana yapanlar.
Hakkımız, hakkımız için.
Evet, bizim hakkımıza girdiğiniz
Evet abi.
Nereden senin hakkın oluyor?
için abi altmış U C verecek.
Nereden sizin hakkınız oluyor oğlum? Benim hakkımmış bu demek.
Abi o beş kişi bize de girebilirdi.
Ben hakkımı helal ediyorum abi, inşallah yedi yüz yirmi çıkar.
Tamam. <laughs> Tamam Revni, tamam. Tamam, o beş kişi sana da girecek, tamam sakin ol.
Ya kırk kişi girmiş abi.
Ta, ta,
Bize beş kişi girebilir işte.
Beş kişi mi girdik abi?
Bölüştürebilirdik abi.
<laughs> Evet, kırk bana dostlar giren kırk kişiye çok teşekkür ederim. <laughs> Çünkü <laughs> yani hesabımın kodunu giren kırk kişiye çok teşekkür ederim dostlar.
<laughs>
beş kişi lazımdı, kırk kişi girmiş. Yani buradan dediğim gibi uzun zamandır hesaba girmeyen e, hesaplardaki kodları girerek buradan bedava U C alabiliyorsunuz. Tekrardan hatırlatmış olalım. Başta söylediğim destansı olayı da gerçek. Bu videoda göreceğiniz her şey gerçek arkadaşlar. Ama biz önce şunu almayı deneyelim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bak şu an başta söylediğim şeyle bir ilgisi yok. Bak kafanız karışmasın dostlar. Başta söylediğim şeyle hiçbir ilgisi yok şu anda konunun.
Tamam.
Kolları açar.
E, abi bu çok kolaydı.
<laughs> E kolaydı bu harbiden. Bu, bu, bu bir tık kolaydı harbiden dostlar. Gözlüğünü aldık mı bunun? Benim aldık.
Aldık abi, aldık galiba.
Bir beş tane daha aç abi. altı var aç.
Ne? Ha şey al.
Burayı da aç bari. beş tane.
Ben direkt onlu vururum bak. Malzememi de alırım oradan bedavaya. Buradan da malzememi alırım Levne. Bak.
Al.
Aldım abi.
Al.
Evet abi.
Aldık aldık.
<laughs>
<chuckles>
Boya lazım abi.
Alamam abi.
Silahları maxlayacağım.
T- doğru doğru. Şimdi bunu bir dakika bir dakika, bir dakika. Şunu evet almışız, tamam. Diğer destansı da var değil mi?
Demiyorum evet abi.
Nerede? Bir dakika dur. Ha, şunu da almışız. Tamam. Sadece oyunda şu an al- almadığımız destansı sadece ve sadece bu mudur abi?
Evet.
Tamam. Bu premium'u da dostlar zaten bildiğiniz gibi al, al, açmamıştık. Başta söylediğim dostlar, o bedavaya destansı alma olayının şu an yaptıklarımla hiçbir, bu da artı bir destansı değil mi? Şu an
Abi sen
Evet abi.
yaptıklarımla evet hiçbir ilgisi yok arkadaşlar.
konuşurken aç.
Tekrardan söyleyeyim. Ee, yüzde yüz doğru ama biraz bug, biraz oyun bug'ı yani, onu söyleyeyim.
Devam devam.
Evet bu arada arkadaşlar hala atmadıysanız dislike atmayı ve abonelikten çıkmayı unutmayın.
<chuckles>
Böyle şey olur mu ya? Allah Allah.
Düşünsene harbiden çıkıyorlar abi, ne yaparsın?
Ben dislike attım abi. on bin dislike.
Bir dakika takipten çıkıp geliyorum ben.
<laughs>
on bin dislike gelirse abi Selo maldır.
Ben kanalı engelliyorum geri.
Oo, M, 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 M,
Oha!
Şu lafı söyle.
M onu neydi?
<laughs> Abi.
Mini mini.
Abi.
M on dört falan diyecektim. Mini on dört çıktı lan. Güzel. Güzel. Bu arada arkadaşlar demin e, az önce aramızda bir makara çevirdik. Hani böyle deniyor olsa çok komik olur diye. O yüzden yaptım onu, yanlış anlamayın. Çıkmayın yani. Video bittiğinde şey diyorsun böyle. Buraya kadar izlediyseniz abonelikten çıkmayı ve <laughs> dislike atmayı unutmayın falan. Düşünsenize harbiden bir nokta sekize iniyor. Çıkmayın arkadaşlar ne olur valla.
Ne yaparsın abi?
Valla çok üzülürüm. Çünkü artık iki olması lazım yani. Çok az kaldı iki.
Abi bu videoya on bin dislike gelirse Selo maldır abi.
Görmüyoruz ki onu, onu göremiyoruz. Eskiden görüyorduk. iki bin yirmi bire kadar görüyorduk onu. Sonra YouTube e, sosyal zorbalığı en-, önlemek için bunu kaldırdı. Yani insanlar oradan hani mesela düşünsene bir video atıyorsun. Hani video atmışsın yani böyle insanlara bir şey sunuyorsun. Ama <laughs> dislike şey daha fazla. Yani şey o biraz kırıcı olduğu için YouTube onu gizledi.
Ne diyoruz abi?
Anladım abi.
on beş bin like gelirse Luzi maldır.
Evet, evet.
Sus lan.
Arkadaşlar demin dislike dedim, yanlış anlamayın.
Yok.
Like atın lütfen. on beş binde gelirse Luzi maldır. yirmi bin gelirse <laughs>
Yok siz arkadaşlar dislike atın. Yok.
Hı hı.
Yok dislike atın.
yirmi bin.
Abonelikten de çıkın. Kanal böyle düşsün. Vural abinin mental sağlık.
<laughs>
<chuckles>
Hadi lan.
Öyle bir şey olursa Vural abi Erzurum basar.
Hadi. Bu arada seti alamayacağız ya, o belli. Set kendini belli etti abi. Set dedi ki ben gelmeyeceğim dedi abi kral. Kral ben dedi gelmiyorum dedi. Sen de Allah'a emanet dedik. Çocuklara dikkat et dedi, kendine bak dedi. Ben bunları almamama rağmen niçin? Aa demin garantiden mi gelmiş bu?
Garanti vermiş abi. <chuckles>
Evet evet abi.
<chuckles>
Tamam. Tamam oyun tamam. Peki. Eyvallah.
Ya abi vur üç tekli bir onlu ya gel gel.
Neyse abi sen şimdi destansı mı istiyorsun abi?
Ya dur Leni dur. Abi üç tekli bir onlu vur vur.
Onlu vuramıyorum ki Rızı.
Ya dur, vermeyecek onu, vermeyecek.
Abi tükendik.
Yok. Atacak.
Onlu vurabildim mi zannediyorsun Rızı sen?
Abi üç tekli dedim abi. Abi ne yapıyorsun?
Tamam sınırsız
beş tane
Ya vurulmuyor zaten.
vurdum işte sana.
beş tane peleş var abi.
Yok abi sen şimdi destansı mı istiyorsun? Orayı çıkartamadım böyle bir üzüldün ya. Sayı mı istiyorsun?
Evet.
Ne istiyorsun?
Tabii ki de. Destansı istiyorum kardeşim. Çok istiyorum hem de.
Kaç olmak istiyorsun? bin, iki bin ne vereyim abime?
Vallahi bin olsa olur.
Tamam, çok kolay.
Tamam.
Nasıl yapacağım?
Abi şu etkin bak sekiz ah, direkt ona bas abi.
Direkt ben buna girdim abi.
Bir gir abi ona sen bir.
Tamam.
Sen demek bin destansı istiyorsun he?
<laughs>
<chuckles> Gir abi ödüllere.
Evet abi. Ödüllere giriyorum.
Abi yavaşça mücevher öbür ha, ona gir abi.
Girdim abi.
Oradan bir, bir tane al bakayım sen.
Tamam. Aldım.
Paylaş da abi.
dokuz yüz yetmiş yedi varmış.
O dokuz yüz yetmiş yediymişsin abi kapat ya.
Tamam, dokuz yüz yetmiş yedi.
Sana bin lazım.
Tamam, nasıl bin olacağım ben şimdi? Sıfır U C harcayarak.
Kapat abi.
Benim şimdi mavi parçam var diye bunu satın alabildim. Ee, ama çok mavi parçam varmış.
Bir daha al.
Bir dakika dur. Bundan bir dakika. Bir tane bırakayım değil mi bunun mavi parçadan?
Fark etmiyor. Yok, yok, al bir tane daha al ya.
Alayım mı?
Al bir tane daha oradan ya. yüz otuz param varmış.
İki tane daha alabiliyorum. Alayım mı?
Bir tane al.
Bir tane al abi.
Tamam, bir tane alayım.
Evet paylaş abi.
Paylaştım. dokuz yüz yetmiş sekiz. E, bir, ta bir tane hakkım kaldı sadece.
Tam daha demin kaç?
dokuz yüz yetmiş dokuz yapabileceğiz.
E tamam kapat abi.
Tamam, kapattım abi.
Öbür tık, öbür kısma git abi.
Bunu bir tane daha almayayım mı?
Al abi.
Al al bunu da al.
Sana, sana bir sayı daha verelim al.
Alayım. Tamam, dokuz yüz yetmiş dokuz. Bu kadar alabiliyorum.
Paylaş abi.
Param bu kadar yetti.
Yo abi param bitmedi. Kapat orayı.
Nasıl bitmedi ya?
O üst bak sağ üstte mücevher diyor abi. Oraya gir bir daha.
Tamam.
En alta gir. Oradan bir paranı sen geri al ya.
Üçünü de satayım mı?
Yanlışlıkla aldın abi. Sat as.
Sattım. Hiçbir şey kaybetmeden geri aldım paramı. Dönüştürdüm.
Tamam git bir daha al.
Sonra buraya geldim.
Evet al bir tane. Paylaş.
Aldım.
<chuckles>
Ne bu abi? <laughs>
Sen bin istiyordun değil mi abi?
Ya arkadaşlar, size videonun başında bahsettiğim şeyi böyle bilmiyormuş birine anlatırmışçasına ne yaptık burada?
Orada bin yazsın diyordun.
Simüle ettik şu anda. Yani siz şu anda uygulamalı gördünüz Flash T V.
Flash T V.
Evet. Ama ve lakin bakın ben sınırsız bir şekilde destansı kasabiliyorum dostlar.
Hemen.
Bakın. İki tane daha aldım, dokuz yüz seksen iki oldu değil mi? Üç tane bu parçamdan var. Bir tane olma hakkı olsa değil mi insanların? elli tane küçük parası olsa bu elli tane küçük parayla bir saat boyunca bin destansı bile yapabilir değil mi?
Evet.
Evet.
Hatta bu etkinlik gidene kadar yapar abi.
Süre işte.
Full yapabilir. Şimdi arkadaşlar ben sizlerin göz önünde şurayı hiç U C'ye harcamadan U C'mi bitirdim bildiğiniz gibi zaten az önce bunu size göstermek için. bin destansı yapacağım. Paylaş dediğimde bakın dokuz yüz seksen beş. Çok mantıksız ama yani oyun böyle bir şey nasıl fark etmez? E insanlar buradan beş bin falan yapmıştır. Şu anda kimsenin destansı sayısına güvenilmez değil mi beyler?
Evet.
Evet abi.
E şey ne olmuş? Şimdi oyun bunları geri çekmesi lazım değil mi sizce de?
O bunu geri çekmez. Sonuçta o sayı ya abi. Sonra destansın artmadığı için.
Abi çekselerdi şeyi çekerdi ama.
Ama hesapta şöyle bir sayı... Oğlum hesapta şöyle bir sayı kalıyor.
Bu vardı ya.
Çok mantıksız değil mi yani hesapta böyle bir sayı kalması?
Abi düşünsene bir destansı hesabın var.
Yani.
Gidiyorsun bu bug'ı yapıyorsun. Hesabı beş bin gibi gösteriyorsun orada.
Evet.
Durumlara bir koyuyorsun. He.
Hesap al sat yapanlar da bu, bu yüzden dolayı daha fazla fiyat çekebilir.
Evet.
Mantıken.
Onu yaparlar.
Abicim yani arkadaşlar bu taktiğin acilen kaldırılması lazım ama tabii kaldırılmadan ben faydalanıyorum <laughs> çaktırmadan. dokuz yüz doksan yedi.
Evet abi bunu silemezler bu arada.
Ben şunu bin yapayım arkadaşlar izninizle. <laughs> Şöyle bir şöyle bin yapıyorum.
Enfeksiyonda silselerdi silerlerdi ya.
Evet silse de onun yüzde yüz
Evet abi.
O en saçmasıydı.
silmeleri gerekiyordu.
Sizin yüzünüzden bir tane ban atıp yapamadığımız o taktik en saçmasıydı, evet.
Hayır abi sen bin U C'ye kaçırtıp
Abi sen evet abi.
Oy bozma abi bin kalsın.
o bin.
Nasıl denk geldi?
Tam ben yaptım. Denk gelmedi, ben yaptım.
Sen çok
Kendi ben bunun mucidi benim. Haberin olsun da.
Helal olsun abi.
Sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bin destansı yaptık ve hiç U C harcamadık. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Yani U C'yi bitirerek zaten taktiğe geçtik farkındaysanız. O yüzden başta söylediğimde hiçbir şekilde yalan falan yoktu yani. Dürüstlüğümüzde bunu gösterdik. Ama ve lakin eğer ki derseniz ki buradaki ünvanı etkiliyor mu? Bununla ilgili bir mesele yok dostlar. Bunu etkilemiyor. Sadece o oradaki toplamda çıkartmış olduğum sayıyı etkiliyor. Bilginiz olsun. Ulan nerede lan bu? Nereye soktular?
Şöhretli abi.
Heh. Burada arkadaşlar bildiğiniz gibi biz ahanda yaklaşık altı senedir beş yüz destansıya ulaşmaya çalışıyoruz. Bakın hala dört yüz altmış üç. Bunu dostlar değiştirmiyor. Bilginiz olsun. Bunu zaten ortalama maksimum bir ay sonra falan nihayet ulaşmış olacağız. Bununla ilgili bir şey değil o. Oradaki sadece yazıyı değiştiriyor. Bilginiz olsun. Sizler de eğer ki elli tane küçük paranız varsa dostlar hesabınızı böyle daha çok destansı gibi göstermek için bunu yapabilirsiniz. Benim burada niye bu kadar ödülüm var abi?
Bana hemen bir tane daha destansı alak mı abi?
Nasıl alacaksın abi? Ger- gerçek destansın peki?
Kapat abi burayı. Evet gerçek destansı abi.
Şey, sahte destansılardan değil değil mi?
Yok abi gerçek. Kapat abi burayı.
Tamam, gerçek destansı arkadaşlar bana çok lazım. Bu arada on tane premium aldım az önce, fark ettiniz mi bilmiyorum ama.
Evet.
Aa, ünvan geldi destansı.
Ne var?
Ne bu?
O, o komando.
Komando.
Abi komando mu?
Oo, sonunda komandoyu yaptım.
Abi bunu da
Lan nasıl bitirmişim ben bunu yanlışlıkla? Bastım.
ben en son herhalde iki bin yirmi birde aldım.
Abi videoda destansı ünvan aldın, set aldın.
Efsanen seli bile açtı.
Bin destansı oldu.
Adam destansı itemlerin hepsini seri seri alıyor.
E...
Abi, aha, U nasıl ya?
E... Oğlum bu, bu bunun simgesi böyle değildi değil mi?
E, U M P bir dakika
U
Böyleydi abi böyleydi.
geçelim lan.
M P değildi ya.
Öyle miydi?
Evet, hep böyleydi hep.
U M P değildi sanki ya.
Hep böyleydi abi. Bende de vardı.
Bunu neye göre veriyordu lan beyler?
Abi şey mesela Aynen mesela bin kişi bi bin kişi şey M dört Scar falan, bin kişi,
Bütün silahlarla vur- vurunca abi. Belirli bir sayısı var.
Ha.
eee, Uzi falan.
Vay be.
iki yüz kişi tavayla öldürmüşsün falan.
Ulan bak yıllar sonra. Oğlum benim hesabımda ne kadar çok buralarda buralarda her yerde ödül var ya.
Abi bu da şeyden ötürü bence.
Şey bu arada he. O, aynen millet elli kişi girmiş bu arada abi.
Ha orada, aa evet. kırk değil elli kişi, elli kişiyi ben geri mi davet etmişim oyuna?
Burada belki daha fazladır ha. Orada hani düz sayı olması bence şey.
Ben zaten şu an sana
Orası maksimum elli.
Düz olması çok saçma değil mi sizce de?
Aynen. İşte abi bence daha fazladır da.
Oğlum ben var ya beyler, sınırsız kişiyi davet ettim oyuna geri. Tamam.
Abi o U C'ye vermeleri gerekiyor abi sana.
Evet.
sana plaket falan göndermeleri lazım abi.
Abi onu da açsana bir. Sana kaç U C verecek abi oradan?
Onu açayım mı?
Abi
Zor
Aç abi.
açsana.
gün ücreti olarak kalmasın.
Zaten az ya.
Oğlum niye sınırsız burada?
Abi bu niye bitmiyor?
Ne oldu?
Geri çağırmış.
Çağrılan Çağrılan oyuncular bayağı bir şeyler yapmış ha.
Ha, çağırdığın oyuncular abi üç gün giriş yapan kaç tane oyuncu varsa o kadar para alıyorsun galiba.
O oyunu geri şey yapmış yanısı.
Evet, on maç on maç on maç atanı da otuz kere topladım. Bunu da otuz kere topluyorum. Tamam, buradan da bir şeyler.
Abi üstten de ödül alabileceğim.
Beyler sınırsız ödül toplama günü. <laughs> Sınırsız bedava günü bugün.
Burada niye hepsini al diye bir seçenek yok.
Şimdi işte
Şu an var ya abi. Ben buralara üşeniyorum ya.
Evet ya, şu kırmızılar çok sinir bozucu ya.
tamam, ağlamayın. Şimdi buradan da hepsini al.
Abi oraya girsene bir daha. Bir şey almayı unuttun.
Aldı aldı.
Burada U C var, ona mı diyorsun?
Yok aldın aldın.
Yok yok.
Ne?
Davet yeri var ya. Oyuncu davet.
Tamam.
En üstte ödülleri aldı.
Tülleri al abi solda. O parayla bir şeyler alıyorsun.
Aa, bu para buna mı yarıyor?
Hı hı.
Premium kupon alayım o zaman.
Al al.
Al abi.
Premium kupon belki destansı çıkar. Ver kardeşim bundan.
Ama tek ha, evet, tek tek değilmiş.
Oo.
A G de al abi. A G lazım olur.
A G mi lazım olur? Boya var la, boya alırım. Bedava destansı mı alacağız şu anda bir de?
Gittim bunlara. Evet abi.
Tamam. Nasıl alacağız?
Gir abi sezona.
Sezona girdim abi. Evet. Cycle beş mi diyeyim?
O neredeydi? Ben göremiyorum galiba. Heh. Orada bak kutu var abi sarı.
Evet.
Ha, bunları da al.
Oğlum bundan da bedava destansı alacağım.
Evet.
Kafalığı var mı bunun?
Sola çık abi.
Var. Solda.
Kafalığını da alayım.
Başını da al abi.
Oğlum ee.
Adam destansı, destansı tarihini yazdı.
bin iki oldun abi.
Aa, bin iki oldu, orayı bozduk yanlışlıkla istemeden. Arkadaşlar bakın orası bozuldu. Ama bizim orayla ilgisi ilgimiz yok yani. Biz şurası için yaptık bu iki. Harbiden iki tane ücretsiz çok iyi oldu lan Levni şu an.
Abi.
İlaç gibi geldi bu arada.
Abi almışken dünyanın
Kaç oldu? dört yüz altmış beş. Son otuz beş destansı. Nihayet dostlar beş yüz destansıya ulaşacağız abicim. Buralarda niye hala ötüyor?
Yılbaşına kadar olur.
Yılbaşında evet bence de.
yeni gelen başarımları gösteriyor abi.
Ücrette falan olur ya.
Tamam, burada sandık mandık yok değil mi?
Yok abi.
Yok abi. Abi ama dünyanın en nadir kombini var.
Ben o zaman...
Onu da alak bari.
Ha, evet. Tamam dur, onu, onu, onu alacağım ama ondan önce şunları harcayayım. Bakın arkadaşlar buradan...
Abi şey yapsana, O J paketini aç. Bakalım kaç verecek abi.
Hayır açmayacağım. O da
Üstten birleştirsene abi.
Abi ne?
Dur dur.
o da kötü gün U C'si olsun. Şuradan birleştireyim.
Aa bakalım.
<laughs> Buradan.
Sol, abi U C'ye adam otom- otomatikman U C'ye basıyor. Beleş kabul etmiyor.
Tamam buradan birleştireyim. Abi şuradan destansı gelse süper olur bu arada. Hadi oğlum. Hadi lan ver lan destansıyı. Hadi lan. Son otuz dört kalması için verebilir. O... Bu arada benim kasa açmada bile kasıyor ya şu an oyun. Son güncellemeden sonra vallahi bir şey oldu benimkine. Bu ne abicim? Bu arada arkadaşlar sorunun çözümüyle ilgili hiçbir şey gelmemiş bana. Ne yapacağım bilmiyorum. Ben galiba bilgisayarı yenilemem gerekiyor.
Abi o yaşanan şey bizde de oluyor bu arada. Bende de oldu abi.
Nasıl oluyor?
O yaşanan sorun.
Mobilde de mi oluyor?
Evet abi. Ben
Hangi sorun?
Hani ben bir F P S'e düştüm ya geçen gün maç sonunda.
dün o donuyor ya. Evet.
Ha.
Bende de oldu abi dün.
Benim tablet zaten şu an var ya. Üf.
Bir dakika, o zaman bu emülatörle ilgili değil.
Abi
Değil değil emülatörle ilgili değil abi. Oyunda bir sıkıntı var.
Yok yok abi, alakası yok.
Aa, oyunda büyük.
Bendeki iPad'de bir şey olmuyor.
Tamam sen
Sende ne var Naçe?
Pro dördüncü.
Zengin abi.
iPad Pro. E bir zahmet olmasın anasını iPad Pro'da da.
O zengin abi, ona sorma.
Bunu mu açayım diyorsunuz?
Evet.
aç abi, o kombini oradan alırız. Ucu, hani U C yatırmadan.
Al anasını satayım.
<chuckles> Sen, sen bizim hakkımıza girersin ha?
altmış altmış geldi.
elli kişiyle. Ya. <chuckles>
<chuckles>
altmış mı verdi? Ulan bu
Ulan elli kişiyi davet etmiştim ben.
İyi, iyi ki demişim. Videonun başında dedim ben inşallah altmış gelir.
Allah belanı versin o zaman P U B G Mobile. Yani senin bu yaptığın yavşaklıktır, özür dilerim yani. Niçin bana altmış U C verdi bu şerefsiz? Abicim en iyi en iyi şey e, kombine alacaktık, alamıyoruz, para yok çünkü şu an. Dur bakayım. Arkadaşlar biraz hemen U C yükleyelim. Az bir şey U C ekliyorum dostlar çünkü oyunda müthiş bir kombini var. Onu alacağım. Almayanlar da bu arada kesinlikle alsın. O da bayağı ucuza geliyor, bilginiz olsun. U C bir gelsin. Şimdi arkadaşlar U C'miz geldi, tamam mı? Burada bakın altmış U C'ye açılan bir sandık var. Aha da bu. Bu kombin dostlar büyük ihtimalle ileride nadir olacak ve birçok kişi de tercih edecek diye düşünüyoruz. O yüzden bunu alın unutmadan. Ben şöyle bir tane alayım. Pantolonu çıktı. Kuşandım. Aa bir dakika, sonrasında direkt şeyi mi veriyor? Hepsini.
Sonrasında full seti alabiliyorsun abi.
Hepsini.
beş yüz yetmiş bir.
Ha, toplamda yani kaç? altmış ay, altı yüz U C'ye denk geliyor. altı yüz U C'ye dostlar buradan kombini alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben şöyle hemen takayım, giyeyim. Vallahi var ya, kombin gayet güzel bu arada. Oğlum benim lobi kasıyor. Lobi lobi. Bu ne? Lobi kasıyor benim ya. Arkadaşlar biz şimdi oyuna geçelim. Umarım taktiği beğenmişsinizdir. <laughs> Baştaki like atmayın ve abonelikten çıkın olayı şakaydı. Umarım like atmışsınızdır. O zaman oyuna gidelim. Evet, ben en üstü düşemiyorum arkadaşlar. Böyle bir sorunum var benim. En üstü düşememe sorunu.
Hı.
Hop. Oy, adam hayatında yediği en iyi S atmış olabilirim az önce.
Oyunun abi.
Oynuyorum tabi lan. Sana mı söyleyeceğim lan? Soracağım lan. Sus lan. Bin destansıyla konuşuyorsun şu an.
Arkadaşlar dislike atın.
Şu anda bin destansıyla muhatap olduğunu unutma.
La arkadaşlar dislike atın. Pardon abi, özür dilerim.
Özrün kabul olmadı dostum. Üst katımız yok mu oğlum en üst?
Kaç milyon gücüm var abi peki?
Rise of Kingdoms'ta mı?
En üstte galiba abi ya.
<laughs> en, en üstte bekleyin, oynayacağım.
Önümde biri.
En üst değil mi?
Yo yo. Binada üst katında.
Sakinleş, kankalarla tatildeyim. Şu şeyi.
Tamam.
Aa üstüm var benim, üstüm var. Rüzgar bende, rüzgar bende. Rüzgar çaktırmadan gel. Ay!
Neler yapıyorsun? Oha.
Aa buraya ne yapmışlar? Çıkamıyorum.
Beyler var ya.
Vural abi.
Zib... Abicim, niçin bak şu anda...
La Vural sen misin la?
Bak neden benim izleyicim olduğunuzu öğrettim size şu an bu savaşta beyler, gördünüz mü? Gördünüz mü? Oğlum ben size bir şey diyeyim mi? Kasmam düzeldi, çok iyi.
Kardan adam yapak mı abi onu?
Kardan adam yapsak sen...
Yapalım mı adamı?
Şey var mı? Yapalım bir dakika. Bana kardan adam silahı lazım ama. Artı bir kardan adam. Ha, buldum buldum bekle. Kardan adam mermim var mı bakıyorum.
Yok.
Alana al.
Yapamadınız galiba.
Lan bir de çekiyor.
Yapamıyorsunuz.
Lan vurun lan.
Yapamıyorsunuz.
Hadi. Ya oldu oldu.
Gel gel.
Yaptık yaptık.
Yaptık abi.
Yapmaya devam edin çıkınca.
<laughs>
Çıkınca yapmaya devam edin.
Habire eğim koyun.
Çıkacak o şimdi. La adam bayıldı lan.
Lan bayıldı.
Lan Biden oğlum habire atma.
Bayıldı.
Beyler tekrardan gelecekler bu arada. <laughs> Kardan adam yapsak senle.
Oyunlar oynasak.
Bu arada var ya, ben size bir şey diyeyim mi? Setin hissiyatı müthiş. Kombinin hissiyatı gerçekten çok iyi beyler, bak abartmıyorum şu an.
Alo.
Ne abi? Levni'nin hesabını mı fulluyoruz bugün?
Le- <laughs> Levle.
Alo.
Mal mısın abicim sen? Şu an inanmadı, inanmadığımızı biliyor musun buna?
Bak o isim gitti, ne oldu?
Ya. <laughs> İnandığımızı sanıyor bak, değil mi? Bak gidecek, bak gidecek. Levle önünde adam var ha. <laughs>
Lan Luzi.
Aa harbi adamlar abi.
Nerede?
Efendim?
Burada.
Aa harbiden var.
Ahmet'in abi de sapık.
Ya.
Aa vuruyor abi.
Lan ver şunu oğlum.
Aa botu da vuruyor.
Ver şunu. Bot da o bu arada Levni.
Tek seni duyuyorum ben, niye?
Aa solum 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 solum
Solun mu?
Solun mu?
solum solum solum.
Bot o da. Levni ver.
Ya sniper mı istiyor benden, ne istiyor? Dur vereyim bari. Off bot geldi.
Scope ver, ağzına çaktım.
Aa, araç. Şurada abi.
Nerede bot?
Bot değil abi adam. Ya niye bana sıkarsınız ki abi ya?
Canı yok abi önümde.
Yardım.
Köprü karşısı mı Noche?
Yok yok önümde hemen.
Ben bu takımdayım değil mi?
Ne?
Önün neresi lan?
İnfa attım. Allah öleceğim. Kayanın arkasında abi.
Değil hazır mısın bayılacak?
Biliyorum.
Benim bak hazır mısın?
Ne?
Bakamıyor bana.
Abi uçarak A V M denesene.
Sen duymuyordun bizi.
Kaykayla gelip.
Ahmet'sin var oğlum adamın.
A M R'si var.
Ne yaptı o? Gitmiş olabilir mi oradan?
Yok abi arkadaşını kaldırıyor. Ben deniyorum bu arada. Gidiyorum. Ya hak.
Oy!
Dur dur.
Oy!
Ya kardan adam yapıyordum adamı.
Neler yapıyorsun abi?
<laughs> Yeter ki oyunum kasmasın ya arkadaşlar. Ben yani şu anda niye dünyanın en iyi e-sporcusu değilim biliyor musunuz? E, oyunum kastığı için olmadım, yayıncı olmayı tercih ettim. Haberiniz olsun yani.
Ondan mı abi?
Evet. Sebebi bu oğlum. Bu, bu zamana kadar hiç itiraf etmedim değil mi ben? Unutmuşum.
Abi set atsana ya abi, bir ölsene ya şurada
Abi ben kaçtım.
Ulan buraya bir şey attım az önce de ne attım?
bakacağım abi artık hadi.
Görüşürüz abicim Allah'ım.
Hadi görüşürüz.
Seti atamam ki, benim benim setim.
Abi hadi.
Gerçekten atamam. Set benim setim.
Abi bakacağım sadece bakacağım. Abi bakacağım abi.
Oğlum benim setim diyorum sana. Niye atayım? Nasıl atabilirim bunu?
İnşallah ölürsün abi.
Tövbe estağfurullah.
Ah önümde adam var. Önümde adam var.
Geldim önüne.
İnşallah ölürsün abi. İnşallah finishlersin.
Kastı.
İleride market kısmındaki evlerde.
Market kısmı neresi?
Önümüzde var ya. Heh, bak.
Duydum. Okey.
Beyler durum Vural abi gidip ölsün.
Ben mi gidip öleceğim?
Set almam lazım.
<laughs> Komik çocuk seni. Komik çocuk seni.
Önümde.
Nereye sıkıyordu o?
Burada abi.
Ben de bir göreyim, ben de bir göreyim, ben de bir göreyim beyler. Ben de para verdim.
Ben gö- tamam alıyorum.
Beyler ben de oyuna para verdim.
Gel kardan adam yap, kardan adam yap.
Tamam. <laughs> Oğlum herkese haber atıyorum. Levni verdiğinden beri hiç ıskalamadım bu arada. <laughs> Yakın mesafe. O ne?
Al.
O ne? Başka bir yer sıktı.
Kardan adam yaptım.
Tamam tamam burada görmez görmez.
Lan ne?
Aa birisi vermiş. Ya kanka pusmayın artık.
Görmüyor değil mi?
<laughs>
Oğlum canlanmaya on yedi saniye kaldı. Ne yapıyorsunuz siz? Ölmeyin sakın.
Köyden yaptım abi orada da.
Yaktım birini.
Girdi mi abi?
Lucy senin orada.
En tepe baygın abi.
Tamam bravo.
Galiba.
Da burada vardı daha ya. Ne oldu?
Abi.
Ha. Oynayacağınız oyuna ya.
Yatıyorlar değil mi?
Evet taşın arkasında.
Sisliyor bir de ya.
Hangi taşta?
Vural abi halletti.
Baygın. Arka, sağ arka.
Geliyorum abi.
Abi oyunum çok kasıyor, ne oluyor ya?
Ulan oğlum ne oluyor şu an bu oyunda? Aa! Anasını avradını. Bravo. Oğlum bu ne lan? Her yerden adam çıkıyor.
Abi üstümüze adam yağıyor.
Aha gördüm.
Aa!
Sakin gördüm. Gördüm bayamadım Allah kahretsin. Noche dikkat et teksin.
<laughs>
Bravo Noche.
Diğeri de onun solundaydı abi. Aa buralarda baygın.
Evet evet ben de baygın. Aa o arkadaşına geçti, tamam o arkadaşını tutacak. Hangi duvarın köşesi lan Noche? Ka- karşı duvar mı burası mı?
Aldım abi. Burası burası.
Diğeri içeride mi?
Diğerinin infosu yok abi. Tepede olabilir.
Bunu tuttuydu en son.
Çıkıyorum tepeye doğru.
Evlere girip yatmış. Aa safe değiliz. Pardon şu an safe'iz. Bu evlerde yatıyor bu arada yüzde yüz.
Şu an bak önünüzde abi.
Vural abinin mermisi niye bitmiyor ya?
Canı bir abi.
Tamam.
Oy.
Ama adamın mermisi bitmiş abi.
Noçun.
<laughs> Bir kere ısk...
Alt tarafa on tane mermi attım ama.
İki kere ıskaladım pardon.
Noçun senden niye kardeş?
Geri kalanla full adam mı?
on dört kill'in onu da şey A M R bu arada ıskalamıyor anasını.
<laughs>
Mermisi bitmesi gerekiyor ama bitmiyor.
İki tane daha mermim var beyler, sıkıntı yok. İki kill daha alabilirim.
Ama artık bana yatarak sıkmayın beyler. Güzel. <laughs> Sakin. Elinize sağlık beyler. Güzel. Güzel oyun lan. Vallahi keyifliydi arkadaşlar.
A M R'mi geri ver.
Livik al kardeşim. İşim bitti. Ben kiralamıştım zaten.
Hadi abi geri.
Buyurun. Kiralık ücretinizi de bak altmış dört para.
Beyler hadi oyunu başlayabiliriz. Hadi. Nerede adam?
<laughs> Arkadaşlar böyle Livik'te şekerlemelik oyunlar iyi gidiyor.
Nak.
Biz böyle hani uzun konuşmalar yaptığımız yılların sonunda Livik ekliyoruz bu ara.
Vurdum vurdum.
Ama tabii Erangel candır. Orası ayrı mesele de keyifliydi. Vallahi keyifliydi. Bu arada bütün Livik'i vurduk galiba beyler. Çok <laughs> Kendinize iyi bakın dostlar, hoşçakalın.
A M R ile vurdu zaten. Sınırsız mermi yaptı adam.
Çıkmadan abonelikten çıkmayı unutmayın. <laughs> Bay bay.